Ve sevgili Boğa, hoş geldin sevgili Boğa. Güneş, yükselen ay ve stelyum Boğalar kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta neler yaşayacaksınız? Hemen hızlı bir şekilde buna bir göz atalım arkadaşlar. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz bu video sizin için geçerli olacaktır. Niyetimi o şekilde aldım. Zamansız bir zaman tayin ettim. Denk gelen kişinin denk geldiği hafta neler yaşayacağıyla ilgili biliyorsun bunlar ilahi şeyler ve nasıl oluyor falan diyoruz ama oluyor yani bir şekilde. <laughs> Garip bir durum. Evet, şimdi bakalım bu ne? Kararsız kaldığın bir mesele, ikilemlerde kaldığın bir konuyla ilgili bir durum yaşayacaksın. Bundan bahsediyor. Öncelikle sanki sen bu konuyla ilgili duygularını pek açığa vurmayacaksın. Sanki içinden gelenleri söylemeyeceksin, dile getirmeyeceksin gibi. Böyle sanki bu duyguları kendine saklayıp kendin <laughs> yaşayıp hani bu duygunun şımarıklığını kendin yaşayacaksın gibi görünüyor. Şöyle biraz bu tarafa alalım kartlarımızı. Evet. Sanki böyle bir durumdan bahsediyor burası bize. Ama refah içerisinde güzel, huzurlu bir dönem sanki gibi görünüyor. Bu dönemde kendin böyle kendini geriye çekip, inzivaya çekilip gibi düşünebilirsin. Hayatını ele alıp ben ne yapıyorum, nerede yaşıyorum, neden böyle oldu, benden çalınanlar nelerdir, işte kendimden sakladıklarım neler, nelerle yüzleşemiyorum, gerçekler neler, ben gerçekte kimi seviyorum ya da işte bu çocuğu niye unutamadım hala, gerçekten o benim ruh eşim falan olduğu için mi yoksa gerçekten ona takıntı mı yaptığım falan gibi böyle konuyu farklı açılardan değerlendirmeye, ele almaya, sorgulamaya çalıştığın bir hafta olacak diyelim. Veya işte hayatla ilgili neden sürekli benim başıma geliyor, neden hep ben kandırılıyorum, değerli görünüp, değerli gösterilip hani bana sanki değer veriyorlarmış gibi gösterip benden alıyorlar, kaçırıyorlar. Ben niye bunlara kanıyorum sürekli diyebilirsin. Öyle bir dönemde olabilirsin. Bir de bakalım buradan senin için hemen başlık alalım. İki tane. Onları da cevaplayalım sevgili Boğa. Böyle haftalar hızlı olsun diye artık böyle farklı bir açılımda yapmak istedim açıkçası. Nasıl olacak bir görelim. Beğenirseniz böyle de devam edebiliriz. Yine uzun açılımlar tabii ki olacak. Tarihli açılımlar yine olacak. Farklı farklı çeşit çeşit kanalda açılımlar. Güneş için alıyorum arkadaşlar.
olacaktır. Takipte kalalım lütfen. Evet. Bak şimdi bundan bahsediyor sana. Ne bu? Kara bulutların dağılması, sıkıntıların çözülmesi, aydınlığa kavuşmak, ferahlamak, güçlenmek ve refaha ermek. Arkadaşlar artık zamanı gelmişti zaten. Değil mi? Kimileriniz için bu bir şeylerin öğrenilmesi, arkasını aradığınız, merak ettiğiniz, araştırma yaptığınız, ben biliyordum dediğiniz şeylerin gerçekten sonucunu, çözümünü gördüğünüz bir dönem olacak. Ve para kraliçesiyle beraber gerçekten kendinizi çok değerli, gururlu, böyle mağrur, işte <laughs> güzel hissedeceksiniz. Mağrur mu denir ona? Denmez değil mi? Mağrur denmez ona. Farklı denir. Olsun, güzel hissedeceksiniz siz. Onu söyleyelim yani. Her şey benim hayrımaymış. Ben gördüm bunu. Ben biliyordum ya da işte falan filan diyeceksiniz sanki. Öyle diyor. Bazı yaptığınız şeyleri kısa süreliğine terk edip gitmek. <laughs> <laughs> Başka maceralara atılmak, hayatta arzularınızın, tutkularınızın peşinden gitmek, bununla ilgili artık buna, yani sizin kendinize hizmet eden şeylerle ilgili artık bir takım çabalara girmek gibi durumlar söz konusu olacak hayatınızda. Bunları yapacaksınız, bunları gerçekleştireceksiniz diyor. Yani artık hayatınızı dar bir çevrede yaşayarak ve daha böyle sadece kendine hizmet eden, örneğin sen yapmak istemediğin bir işi yapıyordun ve uzun zamandır bununla ilgili aydınlanma yaşamaya çalışıyordun. Sonunda oldu, sonunda kabul ettirdin, sonunda buldun, her şeyi ikna ettin vesaire, her şeyi yerli yerine getirdin ve o istediğin hayatı tatmaya, o istediğin hayatı yaşamaya, tutkularının peşinde bir gideceksin bakalım. Bu birilerinin de sanki <laughs> birileriyle de görüşmeye veya birileriyle de teklif götürmeye birilerine gibi şeyleri içeriyor olabilir arkadaşlar. Bir sonraki sırada sana mezardan bahsediyor. Sonlandırmak, bitirmek, hayatından gitmesi gerekenleri çıkarmak, bazen hastalığa düşmek, çöküntü yaşamak gibi şeylerden bahsediyor. Sanki bu başarısızlıklar, kendini başarısız hissetme, aslında zaten bir başarı var. Görüyorsun ki masayı kuruyorsun, kurmuşsun. 3 tane şey döküldü diye orada birileri seni suçlamış olabilir ya da senin geçmişten getirdiğin o arketip ne yapıyordur? Kendini suçlamana, yani ebeveynlerin sürekli seni suçladılarsa her şeyle ilgili sen de kendini suçlamaya yönelik bir harekette bulunuyor olabilirsin. Burada şeytandan bahsediyor. Aynı zamanda takıntılar, bağımlılıklar vesaire bunun gibi şeylerden bahsediyor. Kötücül olan bütün enerjiler, bunların artık hayatından gitmesi ve kendi hayatını senin düşüncelerinin etkilediğini buluyorsun, keşfediyorsun. Yani oh, sıkı sıkıya tuttun.
O şeyi bırakacaksın. Bak 4'e 4 çok önemli şeyler bunlar. Yani senin hayatında aslında kendi içine atman, bir şeyleri kendi başına yaşaman, hep böyle birilerinin dertlerini kendi derdin gibi üstlenmen, sahiplenmen veya sorunların sahiplerinin onlarla konuştuğunda bile sorunları umursamaması senin daha fazla dertlenmene neden oluyor ve sen hayata karşı bunu deşarj edeceğin bir tuval bulamıyorsun. Yani sen bunu hayatta böyle boşaltacağın bir alan hiçbir zaman bulamıyorsun. Yani bulsan bile çok kısıtlı şeyler oluyor açıkçası. Hayatın koşturması vesaire derken hep birilerinin peşinde olduğunu fark ediyorsun. Diyorsun ki artık yeter, bitti. Bitti, gidiyorum ben. Yeterin, canınız cehenneme diyorsun. Bitti artık ve kurtuluyorsun. İnşallah böyle görünüyor sevgili boğacım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bu arada benden bireysel açılma almak isteyen, bireysel danışmanlık almak isteyen varsa aşağıda linki var. Hemen kaydolabilir ve <laughs> konuşabiliriz. Aynı zamanda beğeni, yorum, takip bunları zaten istiyorum arkadaşlar. Üstüne de katıl bölümü var. Bir incele, bir bak bakalım, belki hoşuna giden bir şey olur ve satın alırsın. Görüşürüz. Bay bay. Kendine iyi bak.